Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Clash of Clans videosunda karşınızdayım. Bu arada iyisiniz hemen aşağıdan abone olmayı lütfen, videoyu beğenip paylaştıkta bize destek olabilirsiniz. Clash of Clans'ta e, lig yarışına girdik ama biz tabii kötü olduğumuz için video çekmemiştim. Uzun zamandır e, Clash of Clans'ta video gelmiyordu. Bu arada ufak bir mini tavsiyeler vereceğim bu arada, onu söyleyeyim. Tavsiyelerden ziyade şöyle bir şey var. Her belediyenin bir kendine özgü yükseltmeler var. Birçok kişi belediye binasını yükseltiyor sürekli. Bu e, yapmanızı tavsiye etmem çünkü ilerleyen zamanlarda hero'ların seviyesi düşük olacaktı. Mesela belediye dokuzda hero'ların seviyesi e, otuzmuş maksimum. Ve bunu zaten Google'da arattığınız zaman bulabilirsiniz. Ben e, dokuza geç sekizde aslında full e, diye atacaktım ama dokuza geçtiğim zaman bu şekilde dokuza kadar e, yükseltmişim Okçu Kraliçeyi. Barbar Kral da on ikiye kadar. Şu an on üçüncü seviye yükseliyor. Diğeri de onuncu seviye yükseliyor. Kahraman kitabı var. Kahraman kitaplarınızı basmanızı tavsiye etmem. Neden? Şu anda gördüğünüz gibi iki yüz on ikiye bitir diyor. Ama minimum beş yüz taşı bulması lazım. Çünkü kahraman kitabı beş yüz taşla alınıyor. beş yüz taş altına e, kahraman kitabını yükseltmek, yani basmak bence hiç e, mantıklı değil. Bu arada şöyle bir şey var. İşte, e, lig bitti, onu da göstereceğim ama şimdi gördüğünüz gibi sırayla ordu kampını yükseltiyorum. Bir tane inşaatçıyı buna adadım. Tabii şu altlara da iki inşaat harcadım ama sonrasında şuna iki inşaatçı vereceğim. Ama burayı iki seviye yükselecek sanırsam. Çünkü bir seviyede cadı veriyor. Bir tane daha yükseltirsek gördüğünüz gibi lav tazısı. Bu beşinci seviyede açılıyor. Bu da altın seviyede. Bir daha basmak gerekecek. Zaten bir kere basınca iki gün on dokuz saat sürüyor. Bu da bayağı zaman alıyor. İkisini aynı anda, ya oyun bazen burada size öneriyor. Mesela bak diyor ki iksir toplayıcı, kara büyü fabrikası. Önerimden yükseltmeler yapmanızı tavsiye ediyor ama gerek yok. İlk başlarda ben kışlaları da basabilirdim ama ikisini oraya atadım. Birinde bunları atadım. Ee, ha bu arada ben ilk şeyi de yükselttim. De Klan Kalesi'ni yükselttim. Oradan birlik falan geliyor. Hazine falan var. Burada bayağı birikmiş ama yani e, keşke duvarları hemen basmasaydım. Bu arada duvarları nasıl bastım diye soracak olursanız altın bilet almıştım geçen ay. Altın biletten burada bankalar var. Bankada otuz milyon altınım vardı. otuz milyon da iksir sayesinde yetmedi ama iki üç tane de rün falan vardı fazladan. Onlar sayesinde aldım. Şimdi e, yan köyü, yan köy tavsiyesi vereyim sizlere kısaca. Ş- şöyle bir şey var. Burada direkt inşaatçı köyünüzü sürekli yükseltin. dokuza kadar yükselttiğiniz zaman zaten altıncı inşaatçı için e, Bob'un kulübesi gelecek. Bob'un görevleri var. Gördüğünüz gibi birinci görev asıl köyde üç binayı yükseltmeniz gerekiyor diyor. üç bina dediği de şu yani. Okçu kulesini geliştirmeniz gerekiyor. Okçu kulesini geliştirmeniz için yan köyde altıncı seviyede okçu kulü-, kulübesi olması lazım. Bu yan özelliği açabilmeniz için geliştirmeyi. Bunu şu anlık yapmıyorum çünkü inşaatçıların işi var. İki inşaatçı olunca inşaatçılar buraya gelip buraya da çalışacak ama ona en son çifte topa çevirmek için yan köydeki çifte topu da dördüncü seviyeye geliştirdiğin zaman bu açılıyor. Havanlar için de çoklu havan e, geliştirmek için de yan köydeki sekizinci seviyeye yükseltmeniz gerekiyor. Önce sekizinci seviye çoklu havanı yükseltmeniz gerekiyor.
Ben şu an beşe kadar yükselttim. Sürekli buna basıyorum. Saat kulesine şu an hiç bastığım yok. beşinci seviyede kalmış. Normalde maksimum otuz dakikaya kadar çıkıyor ama yani bilmiyorum ya. Saat kulesine basmıyorum. Kahraman hiç basmamıştım. Şu an yavaş yavaş bastım ve yedinci seviyede. Diğer kahraman da on beş seviyeyle geliyor. Helikopter on beş seviyeyle geliyor. Direkt o güzel yani. Ha bir dakika. Devam edelim görevleri göstermeye. Önceden daha zormuş tabi. İnşaatçı üstü birlik seviyesi on sekiz seviye yükseltin e, diyor. O da şu yani. Bunu da maksimum dokuza kadar geliştirmek gerekiyor Yıldız Laboratuvarı'nı. Bu da can sıkıyor açıkçası. Ben şu anlık şeyi yükseltiyorum. Barbar, öfkeli barbar diye geçiyor galiba burada. Barbar'ı yükseltiyorum. Çünkü barbar on sekize kadar yükseltmen yeterli. Eskiden topçu şeyini yükseltmen gerekiyormuş. O düzeltmesi iyi olmuş. Çünkü top arabası on dokuz saatte gelişiyor şu anda. Mesela barbar daha az zamanda gelişiyordu İlk başlar. Şu an e, level yükseldikçe uzuyor tabii de. Sonrasında savunma binası, yani herhangi bir savunma binası dokuza yükselecek diyor. Zaten biz bunu mecbur sekize kadar yükselttik miyiz? dokuza da basarız artık diye düşünüyorum onu. Kahramanlar toplamı kırk beş seviye olması lazım. Yani bu kahraman on beşte misal, isterseniz bunu otuza kadar basabilirsiniz. Onu şöyle takip edeceğim ben. Mesela bu kahraman bir gün on dört saatte gelişiyor. Bir de şuna bakacağım. Kaç günde gelişiyorsun? dört gün. O zaman en düşük hangisi ona basacağım yani zaman olarak. Öylelikle sırayla geliştirmiş olacağım ama bakalım hangisi kaç levelde kalacak bilmiyorum. Toplamı kırk beş olunca size altıncı inşaatçıyı veriyor. Altın bilet almazsanız yapmanız gereken e, biraz zor. Tabi e, Pekka'lar açmanızı da tavsiye ederim. Çünkü Pekka'lar açana kadar savaş kazanmak cidden zor. Şu cadılar biraz iş yapıyor ama o da e, yarasa gönderdiği için biraz sıkıntı olabiliyor. Özelliğine basınca bir anda kalabalık yarasa gönderiyor. Şu top arabası hiçbir işe yaramıyor. Bombacı bazen yol açmaya yarıyor. Bu da aptal aptal sağa sola bomba atıyor ama düzgün atarsanız direkt ileri iş, önünüze iş yapar. Bebek ejderhayı da be- beğenmedim. Devleri de açıkçası beğenmedim. Ben tek takım ilerlediğim için takım halinde hiçbir işe yaradıklarını görmedim açıkçası. beş seviye altında da bu kahraman bir işe yaramıyor, onu söyleyeyim. beş seviye geçince onun gördüğünüz gibi şarj özelliği açılıyor. Burada ona göre hasar verme özelliği. Helikopter on beş seviyede geldiği için şarj özelliği zaten açıktı. Ee, onda şarj şeylerini görebilirsiniz ama pek hasar vermiyor gibi. Helikopter gıdıklar gibi atıyor, sinirimi bozuyor ya helikopter. Bu arada burada üç bin kupaya kadar kasarsanız size bin taş veriyor. Ondan dolayı bin taş alacak olanlara tavsiyem Pekka'lar açmanız. Pekka'lar açınca biraz daha rahat edersiniz. Bir de bunu dokuza kadar yükseltin. Bunu da zaten ona kadar yükseltmeniz yeterli. Pekka'lar açtıktan sonrası sıkıntı değil. Dediğim gibi altıncı saatçi istiyorsanız burada rastgele yükseltme yapmayın. Görüyorsunuz bak bu bir seviyede. Bu iki seviye geliştirmesi ama gerek yok. E, altıncı inşaatçı aldıktan sonra üç bin kupaya kasacaksanız büyük ihtimal kasamıyorsanız, yani savunmanız sürekli kaybediyorsa o zaman savunmaya yük, e, kasmaya başlayın. Yani internetten alıyorum ben bu arada bu Şeylere, haritalara. Kendim yapmıyorum düzenleri, internetten ödüyorum. Şunu ikinci seviye yükselttim ama gereksizdi. Çünkü o zaman sezon sonuydu. Altınlarım boşa gitmesin diye basmıştım ama artık altın biletteki ne kadar varsa sizin bankanızda onları buraya getiriyor. Şu an burada kaçmış? on milyon. on milyon üstü yok galiba. on milyon getiriyor ve bankanız şu an üç bin beş yüz olmasına rağmen onu karşılıyor. Bu arada şöyle bir şey var. Fiyatlarda düşüklük görebilirsiniz şu anda. Misal şöyle göstereyim. Okçu kulübesine gelelim. on dokuz saat on dakikada gelişiyor. Bu şöyle bir şey var. Benim avantajlarımda e, inşaatçı hızlandırma, yani inşaatçı hızlandırma dediği olay şu: yüzde yirmi daha düşük, yüzde yirmi araştırma daha düşük e, gibi şeyler var. Eğitimde yüzde yirmi indirim var. Yani indirime yarıyor yani. Gördüğünüz gibi para da düşük bu, bu arada. İnşaatçılara kapalı kan düşük değil. Bu arada Altın Ligi üçte başladık biz lige. Altın Ligi'nden düştük yani, onu söyleyeyim. Guardian Arda bin dokuz yüz beş destansı oyuncu için bonus kullanmış. Bir şuraya ben girmedim, sizinle beraber girelim. otuz altı ödül aldım. Şu an buna bir çekiç alabiliyorum galiba. Çok iyi oldu. En az sekiz yıldız tamamlamamız lazım ama e, bazı olaylar, bazı sıkıntı oldu. Gruba bir gelelim. Gördüğünüz gibi son maçı kazandık ama e, yine de yetmedi galiba. E, zaten yet ha, kazanamadık. Yani şurada Kara Şövalye ve kim var? Zagros saldırı yapmaz. Zaten düşeceğimizi bildiğimiz için onlar yapmadığını düşünüyorum ama sürekli şu oyun sıfır yedi hiç saldırı yaptığı yoktu. Neredeyse e, şurada altıya da bakayım. Bakın burada da saldırı yapmamış. beşe de bakalım. Yine saldırı. üç. Bir tane hesap göstereyim mi? Bunlar var ya, troll hesaplar. Bakın duvarlar hep böyle. Aa bir dakika, sinek video birinci olamamış. Kaybetmişler. Çünkü hep birinci gitti adamlar. Bir üst lige çıkamamışlar. Troll hesabı olursa tabii böyle patlarsınız. Duvarlar kolay olduğu için ben bile rahat geç iki yıldız alıyordum bunlardan. Babalar son maçını ne yaptı da? Klanla gelelim. Ya bu bizim klanla alakalı. sekiz yıldızı zorla aldım. Biri benim bölgeye saldırmıştı. Onu, onu yani hangisiydi? Şu on beş numara mıydı? Yani on belediye binası on, on adam gelmiş basacak belediye saldırıyor. Zaten ben o zaman o lige başladığımda belediye yedi miydim, sekiz miydim, neydim? Adam gelip benim bölgeye saldırıyor. Ben kelepir görüyor ya. Ondan sonra bir tane savaşı almadım. Kızıl Ejder'de o dört gündür oyuna girmiyor yani. Lig, bir lig on beş kişilik bir takım olamadık gitti. Zaten diğer hesaplar çoğu düşük olduğu için e, onların da savaşma olasılıkları düşük yani. Yüksek hesaplar yoktu. Gardiyan var ya, fena yıldız topladı bu savaşta. Napolyon on birde kalmış. Yeminli sekiz, Battal Gazi sekiz, Kara Şövalye sekiz. Bunlar ödülü. Ya zaten Kara Şövalye'ye söyledim sürekli savaş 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 diye de son savaşını yapmamış zaten. Ben söyleyince yapıyordu. yedide yedi Battal Gazi. yedide yedi ben de katılmışım. Katılanları da görüyorsunuz zaten. Dördüncüde de Yaptığımız savaşta e, görüyorsunuz Clay Tutan karşısında. Bizim kazandığımız savaşa gelecek olursanız babalara karşı kazandık. Ve onlara karşı galibiyet almamız güzeldi. Onlar tabii bizim yukarı hesapları bayağı bir üçlediler ama savaşmayanlar vardı. Onlar sayesinde biz kazandık. Babalar belki son maçı kazansak mı ya da büyük babalar kaybetti. Belki şey olabilirdi ama babalar haricinde bizim bir savaş daha kazanmamız gerekiyordu. Ee, şöyle bir birinciye de gelelim. Onu da göstermiş olayım. Ee, yirmi yedi otuz bir. Hep belediye binaları gördüğünüz gibi yüksek. Bizim en yüksek Napolyon var diyeyim. Belediye on bir. Karşımıza gelen bakın belediye bakın. Napolyon direkt belediyeye almış. Ee, gelecek seferde de altın şeyinden çıkmamız gerekiyor. Şöyle bir şey var. Ödüller neydi soracak olursanız en az sekiz yıldız alanlar bunu alabiliyor yüz otuz altıya. Çünkü burada oyun diyor ki bakın şöyle dokunayım. sekiz veya daha fazla yıldız alırsan ödülün tamamını alırsın diyor. Onun dışında ödülün en az yüz yirmisini kazanırsın. Aldığın her yeni yıldız yüzde on daha kazandırır diyor gördüğünüz gibi. yüz otuz altıya bir çekiç alabiliyordum yanlış değilse. Çekiç ne işe yarayacak derseniz biraz sonra göstereceğim onlar da bilmeyenler için. Biz bir alt lige düştük. Bir alt ligde birinci olursak yüz otuz altı yine alma şansımız var. İkinci bitirirsek yüz otuz. Galiba her ayın ilk haftası oluyor galiba. Biz erken başlattık. Bir dahakine e, söyleyeceğim. Sabahtan öğlenden başlatmasını akşam başlatmalarını isteyeceğim. on beş kişilik bir ekip olabilsek çok iyi olacak ama hep çoğu hesaplar berbat yani. Adam belediye şöyle belediye basmış. Hatta eve dönelim bir. Buradan kimin hesabını göstereyim. Mesela dört gündür girmeyen Kızıl Ejder'e artık atıyorum. Hacı. Klan Ligi'nde var adam. Yani dört gündür savaşa girmedi. E, Klan Ligi'nde oyuncular değiştirebiliyoruz ama Aslan Bey falan yoktu. Onlar geç geldi. E, aktif olmayanlar dediğim gibi klandan atılıyor. Sonra niye atıldığınızı onu şey yapmayın. Dark klan savaşlarına geliyordu. Ligi, ligde hesabı düşük olduğu için alınmadı ama e, mesela Kaos Barış dört gündür girmiyor. Hacı yani bunları teker teker atacağım tabii ki. Videomuzun burada sonuna gelelim. Ben çünkü bunların çoğunu video dışında atmaya devam edeceğim. Dark var hiç kusura bakma yani K S'lere geldin ama üç gündür oyunda aktif olmamam sebebiyle atıldım. Kurallar gereği aktif olmanız lazım. Şimdi başka kim var? Yakın zamanda oynasa da bunu atacağım çünkü. Yani belediye görüyorsunuz. onuncu belediye geliyor basitçe yere saldırıyor. Hatta yani belediye olsun ben burayı rahatlıkla üçleyebilirim. Gelip sen niye benim bölgeye saldırıyorsun ki? Doğru değil mi? Belediye olsun ee, ve buraya saldırabilirsin. Buraya saldır. Bak buraya açık belediyesi. Şuradan bir yol açarak gitsen alınır yani. Battal Gazi zaten iki yıldız almış bilene. Buraya Kızıl Ejder saldırmış. Ya, yukarıdaki hesapların aşağıdaki hesaplar saldırmadan saldırmasını tavsiye etmiyorum. E, çünkü adamın hakkını yemiş oluyorsun. Çekicinin ne işe yaradığını söylemeyi unutmuşum. Dükkana geldiğin zaman çekiç burada e, lig dükkanı var.
Lig dükkanı da gördüğünüz üzere eğitim iksiri alabilirsiniz ya da on duvar, duvar yüzü, inşaat çekici. İnşaat çekici bir büyülü çekiç bir darbesiyle herhangi bir binayı anında bir sonraki seviye yükseltiyor. Serbest bir inşaatçı gerektirir. İki köyde de kullanılır diyor inşaat çekici. Ee, gördüğünüz gibi savaş çekici de var, büyü çekici de var. Bunlar zaten büyüyü anında yükseltir. Sa- e, büyü çekici. Savaşlar savaşçıyı yani askeri anında yükseltir. İnşaatçı iksiri var. Onlardan otuz otuz alınabilir. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.